Arkadaşlar bu akşam az önce açtım bunları. Şimdi ne yapıyoruz? Toplu halde göstereceğim. Çünkü niye biliyor musunuz? Yarın klasik bir makyaj şeyi koyacağım tabii. Müzikli gibi yapacağım. Bakalım nasıl bir şey olacak merak ediyorum tabii. <clears throat> Arkadaşlar bakın. Şimdi çekmeceyi açıyorum buradan. O bir sürü makyaj şeylerim var tabii bakın. Bir sürü. Şimdi ben o kadar eyeliner şeyi çok seviyorum. Bu bir far. Tabii. Açayım dur bir açayım size. <clears throat> Arkadaşlar siz eskiliği bıktığınız için tabii. Ben de yeni markaları aldım kendime böyle. Bugün ben bunu sürdüm. Videoda gördüğünüz günlük tabii. Kıyafet de aldım ama şimdi kıyafet göstermeyeceğim tabii. Öyle. Arkadaşlar şimdi iki tane fırça var arkadaşlar. Ben bunları daha önceden tabii temin etmiştim. Şimdi bakın bunu bana Yıldız yengem almıştı. Bunu da bir yerden aldım. Bir de arkadaşlar böyle rujlarım var, paletlerim mesela. Bakın mor kalıcı. Kaç tane rujlarım var. Böyle. Ben anlık palet almadım çünkü neden? Anlık paletim var olduğu için almadım tabii. Bir de şöyle bir far var arkadaşlar. Bakın iki tane bak bunun küçüğünü aldım. Arkadaşlar böyle. Beğendiniz mi? Bakın. Bunu açamadım da açtım da. Dur. Açtım. Açtım. Arkadaşlar içinde her şey var tabi. Bakın şöyle bir fırçası var. Nazik. Güzel yapıyorsunuz falan. Mis gibi çıkıyor vallahi. Neyse bunu böyle koyalım. Yarın güzel bir klasik makyaj yapacağız. Yarın galiba eyeliner'ını sürmeyeceğiz. Çünkü niye? Bir de düşünüyorum eyeliner süreyim, far mı süreyim arkadaşlar. Bunları yorumda istiyorum size.
Bir de arkadaşlar az önce maskaram var dedim hani. Hı. Burada iki tane maskara olduğu için tabi bakın. 1, 2, 3 tane maskaram oldu artık. Bir de eyeliner almıştım. 3 tane eyelinerım oldu arkadaşlar. Çünkü niye? Lazımlar. Yani anlık paletlerimi göstermeye gerek yok çünkü siz biliyorsunuz. Tabi. Yavaş yavaş şimdiden koyacağım. Onu zaten biliyorsunuz almıştıklarımı. Değil mi? Yani eski eyelinerlarım, eski paletlerim, allık paletlerim. Bunun arkasını koyayım. Böyle ana paletlerimi yan yana koyayım. Fark etmiyor. Ve 3 tane maskara var arkadaşlar. Çok sevindim. İlk bunu almışım, yeşili, bayılıyorum. Arkadaşlar çok güzel yeni ürünler aldık. Arkadaşlar bakın şöyle bir rujum var. Böyle. Rengi muhteşem. Çok güzel rengi arkadaşlar. Bunu gratisten indirimden almıştım ama gerçekten gerçekten indirimde çok güzel var. Belki yarın bu renkten süreceğim size. Bunu da buraya koyuyorum. Kırmızı ruju buraya koysam diye düşünüyorum ama koyamayacağım. Çünkü yer yok. Far paketlerim. Bu paketle bu paketi çok seviyorum. Çünkü niye bunlara benim ihtiyacım var. Dev kutuyu koyduğum için keşke bir tane büyük kutum olsa iyi olurdu arkadaşlar.
Elif, Kapın kulağın kapıda olsun.
Efendim.
Annenden dışarı çıktı, ben yukarı çıkıyorum.
Yukarıya.
Hı. Kapıyı açarsın, tamam mı?
Açarım ben. Anladınız mı arkadaşlar? Ben bu farlardan size güzel bir makyaj yapacağım. İlk defa bütün ürünlerimi size gösteriyorum. Çünkü niye biliyor musunuz? Eskiden ben böyle şey yapıyordum hani böyle nasıl desem. Hani onu yap bunu yap. Bazen yapıyordum hani ben. Arkadaşlar. Ya gene de eskiden far kullandığım için tabii. Böyle. Ama artık ben bunu kullanmayacağım. Tabii neden? Çünkü yenisi var. İkisi yeni. Bunu galiba neyse bunu da koyayım değil mi? <laughs> Arkadaşlar bir de anlık paletim de var. Bu anlık paletim kırıldı ama yapıştıracağım, merak etmeyin. İkisini yapıştıracağım. Yarın. Hepsinden bakalım nasıl bir tel çıkacaktı biter. Farları da koyayım ben böyle.
Ayşe teyzem daha demin yukarı çıktı. Çünkü niye? Annem bir yere gitti galiba. Şu rujları en iyisi böyle alayım ben. Değil mi? İyi fikir. Bunları böyle koyayım ki ay ama yer kalmadı arkadaşlar. Nereye koyacağım ben bunları? Neyse. Bunu koyarız biz de, değil mi? Yenilerimizi. De başkaları ne yapalım biz biliyor musun? Arkadaşlar bir de annemin en güzel kremi neydi? Göz bakım kremi. Göz bakım. De bunu ben de kullanacağım ama kullanamıyorum. Çünkü benim yaşıtım değil tabi. O yüzden öyle düşündüm ben. Arkadaşlar şimdi 3 tane maskara aldığım için koyuyorum. Bir de yeni rujum olduğu için tabi buraya koyacağım. Ve yarın klasik bir makyaj yapacağız. Yani sığmadığı için oraya koyamadım. De bunu nereye koyacağım? Yer kalmadı. Neyse kaldı. Bir tane daha çıkıştım. O da büyük geldi. Ondan böyle koyalım. Bir de arkadaşlar şu fırçaları da anlık fırçalarım da yani. Şöyle koyacağım çünkü annemin kalemi bir sürü var. Arkadaşlar bu annemin kalemi hatta. En iyisi bu kalemi çekmeceye koyacağım. Çünkü niye annem bazen. Anneciğim sen buradan beni YouTube'dan görebilirsin. Neden biliyor musun canım anneciğim? Çünkü benim eşyam çok olduğu için anneciğim. O yüzden senin kalemini çekmeceye koyup sen alabilirsin çekmeceden. Çünkü sen benim bir tanem annemsin. Arkadaşlar bir de tokalar. <laughs> Tokalar. Tokalar burada ne işi var Allah aşkına, değil mi? Neyse. Şöyle koyarım. Çünkü fırçalarımı koyacağım da o yüzden. Burada bir sürü fırçalar var ya. Yarın çok heyecanlıyım. İlk defa yeni ürünleri aldık. Yeni ürünler, yeni makyajlar, yeni böyle kozmetik dünyası yani yaptım. Gerçekten arkadaşlar. Evet. Bu da far aynı. Evet, kahverengi rujlarımı nereye koyacağım ben de bilemiyorum. Yer kalmadı. Kaldı mı? Buraya koyacağım. Ha arkadaşlar ben şimdi lip balmları göstermemiş değil mi? Doğru, hiç göstermemiştim ben size lip balmları. Bunu kullandıklarımı. Arkadaşlar şöyle babamla aldım lip balm.
Abim bana almıştı lip balm. Böyle lip balm'ı çok kullanıyorum. Bazen günlük hani yıkandığım zaman, yüzüme bakım yaptığım zaman böyle lip balm'lar kullanıyorum. Bunun yani Medibat diye bir şey. Bu da dudak büyütücü galiba arkadaşlar. Bu bir farklı marka. Bye bye. Yani bunun markası yeni bir internetten görmüştüm. Bunun markasını almıştım zaten. Gene de bunun markasını alacağım. Ne düşünüyorum lip balmları. Bence ben bu lip balmı aşağı mı koyayım, yukarı mı koyayım, kafam karıştı. Buraya koyayım. Lazım olur çünkü. Ben bu tokaları buraya koyacağım. Çünkü kırmızı rujlarım da var. Arkadaşlar bakın. Yengem yine aldı ruj böyle. Şöyle yeni şeyler. Markalar, yeni şeyler. Arkadaşlar bir de ben bugün vlog çekemediğim için arkadaşlar şarjım bitmişti. Bugünden itibaren yarın güzel bir vlog çekeceğim. Bakalım yarın nasıl bir şey olacak. Hani kahvaltı edeceğim. Hani bir şeyler yapacağım yani. Videoya hazırlanacağım. Arkadaşlar öyle bir günüm var. Yarın çok işlerimiz var bizim. Belki bakım yaparım. Belki yüz köpüklü tabii. Arkadaşlar bir de yarın yayın açacağım. Işık tabii. Yayın açmam lazım çünkü niye? Yeni aldığım ürünü göstermem lazım tabii. Değil mi macun bu? Yani arkadaşlar şimdilik bay bay. Yarın vlogla karşındayım ben. Bay bay.